Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın vergi kararı sonrası birçok Çinli dev firma Türkiye'yi kıskacına aldı ve üretim için nabız yoklamaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında yaşanan tarife savaşları, yatırımda ibreyi Türkiye'ye döndürüyor. Dünyanın en büyük bilgisayar üreticisi Lenovo Türkiye'de araştırma ve teknoloji merkezi açmak için harekete geçti. Yönetim anlayışında da değişikliğe giden Lenovo'nun yeni teknoloji lideri de bir Türk oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump yönetimi ile birlikte ticaret savaşları sertleşirken, bu durum Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında restleşmelere sahne oluyor. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri Çin'e vergileri %145'e çıkarırken, Çin de misilleme olarak %125'e yükseltti. Trump telefon, bilgisayar ve çip gibi elektronik ürünlerde vergileri kaldırsa da, Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan gerilim Çinli firmaları yeni arayışa itiyor. Bunlardan biri de Çinli Lenovo oldu. İşi şansa bırakmak istemeyen firma yatırım için farklı arayışlara girdi. Türkiye Gazetesi'nden Ömer Temür'ün haberine göre, Çin dışında Amerika Birleşik Devletleri ve Macaristan'da fabrikası bulunan firma, yeni adres olarak Türkiye'yi belirledi. Bu da geçtiğimiz yıl Lenovo'nun globaldeki teknoloji lideri olarak atanan Tolga Kurtoğlu'nun da etkisi büyük oldu. Lenovo Türkiye Genel Müdürü Emre Hantaloğlu Lenovo'nun Çin'deki ağırlığını azaltmak istediğini belirterek, Lenovo Çin dışında yatırım arayışında. Tolga Kurtoğlu Türkiye'de neler yapılabilir araştırıyor. Lenovo Türkiye'ye teknoloji merkezi plan dahilinde. Önümüzdeki dönem netleşir, dedi. Hantaloğlu, Motorola'nın da tekrar Türkiye'ye döneceği müjdesini verdi. Hantaloğlu henüz netlik kazanmasa da Eylül, Ekim ayı gibi Motorola marka cep telefonlarının Türk tüketicilerle bulaştırmayı planladıklarını söyledi. Lenovo hem Çin hem Amerika Birleşik Devletleri'nde bilgisayar üretimi yapıyor. Dünyada %23 pazar payı ile lider konumda bulunan firma Türkiye'de de %24 pazar payı ile 5 yıldır liderliğini sürdürüyor. Lenovo, yapay zeka, veri analitiği, siber güvenlik ve sürdürülebilir BT alanında da yatırımlar yapıyor. Global ölçekte yapay zeka yaptığı toplam yatırım taahhüdü ise 1,2 milyar doları aşmış durumda. Diğer yandan dünya süper bilgisayar pazarında %30'luk pazara sahip olan Lenovo, yerli süper bilgisayar konusunda da Türkiye'ye destek veriyor. Şu an faz 2 aşaması devrede olan süper bilgisayar dünyanın en güçlü 229. bilgisayarı olma özelliği taşıyor. Süper bilgisayarda önümüzdeki dönemlerde faz 3 aşamasına geçilmesi bekleniyor.